Provokatörler bugün sahneye çıkmadı. Bölgeye giden Kılıçdaroğlu hem taziye hem geçmiş olsun ziyareti yaptı.
Kaymakam çok geçmiş olsun.
CHP Genel Başkanı yeni yılın ilk gününde Şırnak'taydı. İki ziyarette bulundu. Biri Uludere Kaymakamı Naif Yavuz'aydı.
Böyle tatsız olaylar zaman zaman oluyor yani.
Diğer ziyareti Gülyazı köyündeki taziye çadırına oldu. Burada CHP'lileri Hasip Kaplan karşıladı. Kılıçdaroğlu ailelere başsağlığı diledi, dua etti.
Allah rahmet eylesin.
Kılıçdaroğlu daha sonra kameraların karşısına da çıktı.
O acılar hepimizin ortak acısıdır. Onun için buraya geldim. Onlar bizim evlatlarımız, bizim çocuklarımızdır.
Şırnak'a Van'dan karayoluyla giden Kılıçdaroğlu'nun konvoyu büyük bir de tehlike atlattı. Bitlis'in Tatvan ilçesinde bir tır, CHP Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin'in de bulunduğu otomobile arkadan çarptı. Gürsel Tekin, Parti Meclis Üyesi Hüseyin Yaşar ve Genel Başkan Asistanı Barış Bozkurt kazayı yara almadan atlattı.